Merhaba arkadaşlar. Bugün bütün dünyanın başına dert olan kayıt dışı bir para aktarım mekanizmasını konuşacağız. Bu sistemin adı havale, havala. Daha çok ikincisi tercih ediliyor İngilizce'de de. Bu sistem niye var? Bu sistem neden ortaya çıktı? Bu sistemi besleyen faktörler neler? Bu sistemde kim kimin parasını transfer ediyor ve daha da önemlisi bu sistem nasıl büyüyor? Nasıl hacim ve ağırlık kazanıyor? Bunları konuşacağız. Şirket Terapisi kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Şirket Terapisi kanalında uzun süredir, 3 ayı geçti galiba. Altın, yatırım, şirketlerin bir takım ihracat kökenli stratejileri dahil olmak üzere pek çok konuyu ele alıyoruz. Son yayınlarda daha çok altın, döviz gibi risk yönetiminin kritik unsurlarını, kritik kalemlerini değerlendirdik. Bugünkü yayının konusu da hawala sistemi. Bu sistem kayıt dışı ekonomideki bir para aktarım mekanizması. Bizim bankacılıkta kullandığımız EFT havale sisteminin bir benzeri. Bu sistem çok tabii ki doğal olarak kayıt içine girmek istemeyen kişi veya kurumların, burası çok önemli. Burada sadece kişiler yok aslında, kurumsal ölçekte büyük hacimli para transferleri de söz konusu. Bunların yönetildiği, yürütüldüğü bir yapı. Bu sistemi besleyen temel faktörler özellikle işte 2010'ların başında ortaya çıkan 2012, 13'te, 15'te bütün dünyadaki göç hareketliliği, savaşlar, işte Suriye krizi ile başlayan dönemde ivmelenen bir yapı. Suriye'de ortaya çıkan terör hücreleri, IŞİD, globalde ve Avrupa'da PKK'nın kullandığı bir takım yasa dışı kaynakların transferleri bu sistemi büyüten faktörler. Aslında bu sistem eskiden de vardı ama belki eskiden bu kadar yoğun, hacimli ve terör örgütleri tarafından kullanılmıyordu. Terör örgütlerinin büyümesi, Suriye'nin bir bataklığa dönüşmesi, Avrupa'ya göç eden göçmen ağırlıklı bir nüfusun kendi ülkelerine bir parasal aktarım mekanizmasına ihtiyaç duymuş olması gibi faktörler bu sistemi büyüttü. Özetlediğim gibi bu sistemin temelinde bir takım göçmenlerin kayıt dışı para aktarımına ihtiyaç duyması, uyuşturucu, terör ve fuhşun finansmanı gibi kalemlerdeki nakdin ülkeler arasında dolaşmasına yönelik ihtiyaç. Bunlar bu sistemin ortaya çıkma gerekçeleri. Peki bu sistemin ana faktörleri, ana oyuncuları kimler? Bu sistemin ana oyuncuları bir havaladar var. Herhangi bir ofise, bu bir döviz bürosu, kuyumcu veya bir bakkal market organizasyonu da olabilir. Buraya gidiyor ve para aktarmak istediğini beyan ediyor. Komisyonunu söylüyorlar. Komisyonunda el sıkışılıyor ve ardından ilgili hedef ülkedeki herhangi bir şehre, herhangi bir ülkeye, sistemde o kadar likidite var çünkü, para aktarım mekanizması için bu tutarı, meblağı teslim ediyor. Belki saatler, belki dakikalar içinde karşı tarafta kimin adına para gidiyorsa bu bilgileri kendi içindeki güvenilir kaynaklardan aktarıyorlar ve karşı taraf kimliğini beyan ederek, ibraz ederek kendi adına gelmiş olan parayı alıyor. Dakikalar, belki saatler içinde, günler içinde değil. Niye? Çünkü sistemde likidite oluşmuş durumda ve buradaki komisyonlar %3 ile 7 arasında dolaşıyor. %1 işte o ilk temas ettiği bakkal, market, döviz bürosu veya kuyumcu %1'ini ikisini alıyor. Karşı tarafta parayı teslim eden taraf %1'ini ikisini alıyor. %1-2'lik kısmı da bu sistemi organize eden, gönderici ülke ve alıcı ülkede bu sistemi organize edenler tarafından paylaşılıyor. Peki bu sistemin ana oyuncuları, bu sistemin ana kurgusu sadece para aktarım mekanizması olsaydı çalışır mıydı? Tabii ki çalışmazdı. Bu sistemdeki kurgu ve likiditeyi sağlayan faktör bu sistemin altyapısını destekleyen bir ticaret olması gerekiyor. Aksi takdirde hem süreler uzayacak hem likidite tarafı sıkıntıya yol açacak veya bir ülkeden bir ülkeye, bir noktadan bir noktaya aşırı bir parasal aktarım mekanizması ihtiyacı ortaya çıkacağı için bu sistem yavaşlayacaktı. Bu sistemdeki problemleri engellemek için bu sistemi kurgulayanlar altın gibi çok taraflı kullanılacak bir metal üstünden bu sistemin büyütmenin yolunu buluyorlar. Nasıl oluyor? Ben Almanya'dan Türkiye'ye altın gönderiyorum. Almanya açısından ithalat, ihracat, Türkiye açısından ithalat sınıflandırmasında. Karşılığında Türkiye'den de oraya para gidiyor veya tam tersini düşünün. Para neredeyse oraya ben metali yolluyorum. Paranın karşılığı, metalin karşılığı da parayı karşı tarafa yolluyorum. Böylelikle sistem hacim kazanıyor. Metal ve para yer değiştiriyor. Almanya'dan Metali yolluyorum. Altın Türkiye'de TL, dolar, euroya dönüyor ve ihtiyaç sahibine geçiyor. Tamamen yasal bir ticaret. Ama bu yasal ticaretin arkasında Almanya'da metali alacak parayı getiren mekanizma gayri yasal muhtemelen. Türkiye'de de metalin döndüğü para birimi, dolar, euroyu, TL'yi kullanacak taraf bir yasa dışı bir mekanizmayla parasını tahsil etmiş oluyor, transfer etmiş oluyor. Bu para muhtemelen gayri yasal bir faaliyet sonucu ortaya çıkan bir nakdi ifade ediyor. O yüzden sistemin büyümesini, sistemin likidite kazanmasını, sistemde çok fazla şube yapısının ortaya çıkmasını sağlayan ana faktör arkasının bir ticari enstrümanla desteklenmiş olması. Aksi takdirde sistem bu kadar hızlı büyümeyecek, sistem bu kadar yaygınlaşmayacak. Burada son bir not olarak şunu ekleyebilirim. Türkiye'nin bu sistemdeki payının artmış olması son yıllarda, özellikle yanılmıyorsam 2008'de ilki çıkmıştı. Varlık barışı yasaları Türkiye'deki nereden buldun sorusunun olmaması gibi yasal boşluklar, yasal altyapı da diyebiliriz buna. Çünkü siz varlık barışını çıkardığınızda bunu düşünmeniz lazımdı. Birincide atladığınız, ikinci, üçüncü ve devamındaki varlık barışı yasal düzenlemelerinde buna önlem almanız gerekiyordu. Siz buna önlem almadınız. Sizin bıraktığınız boşluklara birileri yerleşti. Varlık barışı sayesinde de toplu para aktarım, sisteme paranın dahil edilmesi, kara paranın aklanmasına yönelik altyapılar da bu sayede, boşluklar sayesinde ilgili taraflar bunu organize edebildikleri için sistem bu kadar büyüdü ve sistemde Türkiye'nin payı ciddi anlamda artış gösterdi. Bu sistem belki geçmişte vardı ama bugün belki 300-500 milyar dolarları bulan bir para aktarım mekanizmasına dönüştü ve korkunç hale geldi. Hawala sistemi buydu. Şirket Terapisi kanalını izlemenizi, kanala abone olmanızı, bu tür içerikleri beğeniyorsanız iletişim kutularından sorularınızı yönetmenizi bekliyorum. Sizin geri dönüşlerinize göre kanalın içeriği netleşiyor ama kanaldaki ana kurgu şirketler ve bireyler, kayıt dışı ve benzeri konular oluyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.